Ama Türklerde bir seyirci azlığı vardı ya. Bu konuda bir tavsiyeleriniz olacak mı? Özellikle ailelere düşen görevler yok mu? Çocuklarına sanatı sevmeleri adına, yani tiyatroya, sinemaya, farklı faaliyetlere gitme adına.
Şimdi ailelerimize mutlaka görev ve sorumluluk düşüyor ama sanatı burada en son plana koyalım. İlk etapta bence eğitim konusunda aileler çocuklarına destek gösterseler, yani nasıl destek gösterebilirler? Okulda başarıları nedir? Peşinde durmaları, takip etmeleri, ilgi alaka göstermeleriyle birlikte onlara destek çıkabileceğini zannediyorum. Ve onlar o konuda kendilerini eğittikten sonra doğal olarak zaten sanata, kültüre açılırlar ve orada da ilgi gösterirler diye düşünüyorum.
Ama büyüklerin de örnek olması lazım, götürmesi lazım ki bazı konularda. Peki siz gereken desteği aldınız mı ailenizden, annenizden, babanızdan? Eğitim hayatınız oldu, okula gittiniz Berlin'de. Yeterince desteklediler mi? Yoksa kendi çabalarınızla mı bir şeyler yaptınız?
Ben de çok klasik bir şekilde bir işçi ailesinin çocuğuyum. Benim babam burada işte araba fabrikasında çalıştı senelerce. Annem zamanında işte ilkokul öğretmeni olarak Almanya'ya geldi ve burada hiçbir zaman çalışmadı. Dil sorundan dolayısı. Yani burada öğretmen olarak çalışması biraz zordu çünkü Türkiye'de ilkokul öğretmeniydi. O konudan aile tarafından destek olduğunu söyleyemem. Yani birazdan Alman eğitim sisteminden yararlanabildim. Yani.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Çok güzel hareketler yaptılar. Bir gün onlara film çekme imkanı verildiğinde şaşırdılar. Şöyle bir baktılar. Eyvallah dediler. Geliyorlar. Çok mu yavaş geliyorlar? Bana mı öyle geliyorlar? Peki nereye koşuyorlar? Merak unsuru uyandırıyorlar. Bak bak. Çok film hareketler bunlar.
Sizin kadar güzel, sizin kadar tatlı bir seyirciyle izlemek bizim için de çok büyük keyifti. Beğendiğinize çok sevindik. Çok çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz efendim. Ben sözü Gülhan Tekin'e veriyorum.
Estağfurullah, ne demek. Çok teşekkür ederiz. O kadar zevkle izledik ki filmi. Harika reaksiyonlar verdiniz. Çok mutlu olduk. Teşekkürler. İyi geceler hepinize.
<laughs> Merhaba herkese. Sağ olun. İyi ki 2 numaralı salonda ve sizlerle izlemişiz. Gerçekten harikaydınız. Çok çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Sizlerle filmimizi izlemekten büyük keyif aldık. Gurur duyduk. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Birazcık gülümsetebildiysek size ne mutlu bize. İyi akşamlar.
Merhaba, siz tanıyabilir miyiz?
Neslihan Yaşar ben.
Filmi nasıl buldunuz?
İyiydi. Sinema tarzında pek değildi sanırım ama güzeldi.
Beğendim.
Beğendik.
Mutfak ekibi çok büyük bir hayaline kavuştu. Necati Akpınar'ın yapımcılığında, Yılmaz Erdoğan'ın genel sanat yönetmenliğinde ve Ozan Açıktan'ın yönetmenliğinde çok büyük bir hayalimize kavuştuk. Çok film hareketler bunlardaki heyecanımızı Almanya'da bizleri seven, Essen'de bizleri sevenlerle birlikte izlemek bizim için çok büyük mutluluktu. Çok keyif aldık. Şahaneydi reaksiyonlar. Umarız gerisi gelir. Mutfak daha nice filmlerle karşınızda olur. Almanya'da geliriz, birlikte izleriz.
Filmi nasıl buldunuz?
Güzel buldum.
Peki oyuncuları burada gördünüz. Nasıl, beğendiniz mi?
Çok beğendim gerçekten.
Peki filmi izlemeyenlere buradan ne tavsiye edersiniz?
İzlesinler. Çok güzel buldum, çok güzeldi.
İzlemeyenler, görmeyenler ne tavsiye edersiniz?
Evet, herkese tavsiye ediyoruz.
Evet, onları çok seviyoruz. Özellikle Eser, Oğuzhan, İbo.
Evet, hepsi. Onlar şu an buradan bizi izliyorlar. Neler söylemek istersiniz?
Sizi çok, çok seviyoruz. Çok güzeldi film. Çok seviyoruz sizi.
Geldiğiniz için çok mutlu olduk. <laughs>
Evet, çok görmesek de.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
İsim neydi?
Özge.
Özge, filmi nasıl buldun?
Süper buldum ya. Dehşet bir şeydi.
Oo, oyuncuların performansı nasıldı?
Süperlerdi zaten, süperler.
Süperler, beğendim.
Ya evet.
Senin ismin neydi?
Eda.
Filmi nasıl buldun Eda?
Çok süperdi. Hele Hıyarlı Baba kısmı çok süperdi. İzleyin derim mutlaka.
Mutlaka izleyin.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şey değil.
Merhaba.
Merhaba.
Filmi nasıl buldun?
Güzeldi.
Beğendin.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
İsim neydi?
Çiğdem İlkay.
Çiğdem Hanım, filmi nasıl buldunuz? Beğendiniz
Güzel, evet. Tavsiye ederim, herkes izlesin. Gerçekten çok güzel. Çok güzel.
Çok film hareketler bunlar.
Evet sevgili izleyenlerimiz, her zaman olduğu gibi bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ama haftaya yine Show Türk ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Programı kapatmadan önce size ve ailenize iyi bir hafta dilerken haftaya tekrar görüşmek üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
24 saat.